Mesajlara bak hocam bak.
Ne?
Dinço'ya.
Ne?
Mesaj yağıyor.
Her ne kadar...
Kur'an çarpsın kilitlendi.
Beni seven, Twitter'dan, Instagram'dan, voleyden.
Kur'an çarpsın kilitlendi abi.
Bir dakika ya.
Gerçekten.
Bunca yıldır abinizim, babanızım, arkadaşınızım.
Kur'an çarpsın kilitlendi abi.
Şu Dinçer abi Azapan'ı patlatmayanın da avradını derler yani, öyle bir laf vardır.
Abi mutlu mutlu mutlu. Mutlu.
Oo, hocam ne yapıyorsun ya? Reklama gir.
Hayır bir dinle.
Bak.
Kardeşim bir dakika.
Her ne kadar kitlenmişsem de yarın Doktor Nazım Durak'a gideceğim, beni açacak.
Bu, kü bu küfür değildir. Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika hoca açıklama yapacak.
Bir dakika. Bu avradının lafı bir şeydir.
He he he.
Ee, Doğu Anadolu'da türküdür.
Evet. Hocam hocam.
Nazım Durağı da patlatın.
Patladı hocam.
Hocam
Dinçer Azapan'ı
Hocam
patlatmak kötü.
pat.
beraber.
Alayı patlatın.
Tam otuz beş Göztepe kaleleri patlatacağız.
Hocam gecenin bu saatinde patlatmak falan nasıl konuşuyorsunuz? Rasim dur. Rasim dur.
İnsan,
Sevgili seyirciler,
O zaman
daha kötüsünü söyleyeyim mi?
ben daha farklısını söylüyorum.
Beni seviyor musunuz? Allah aşkınıza Ert Ertem Şener'i patlatın.
Bizi seven herkes voleyi patlatsın.
hocam
Bizi seven herkes voleyi patlatsın. Voley
Ertem
Ertem'i kimse patlatamaz.
uygulamalarını indirin.
Ertem patlatır.
arkadaşlar arkadaşlar bugün Mescan kafanda floresan, evet çocuklar burada ışıklar var ve çocuklar ondan dolayı parlıyor. Kaş Beşiktaşlar Derneği'nden selamlar. Evet abicim ne demişsin? Sencer Gül selamlar. Sencer Gül'e her programı izliyor musun? Evet Ayşe Nobileri ne olur ne olur durmadan yazarım demişsin. Ayşe Nobilerine selamlar. Çok selamlar. Evet arkadaşlar. Bakıyoruz şimdi. Son sayfa biliyorsun Atatürk'ümüzün olduğu buradaki Burak Ezber. Beylikdüzü'ne selamlar. Kasımpaşa'dan selamlar. Serci. Can Kurtaran'a Sertan'a selamlar. Almanya'dan Doğan Ufak Söğüt'e selam. Edirne'ye selamlar. Hüseyin Akbal. Aynı şekilde Hakan Gürsoy kardeşime çok selamlar. Hakan Gürsoy. Harika gömlekler, kıyafetler diktin Hakan Gürsoy. Aynı şekilde çok selamlar arkadaşlar. Musa Kılıç. Sana da çok selamlar kardeşim. İtalya'dan selamlar. Tekin Gencer bin dokuz yüz üç. Erencan Tolay'dan selamlar. Emre Değer. Emre Değer'e selamlar. Tolgacığım bu niye açılmıyor? Evet. Sinan abi Zonguldak'a selam yollar mısın? İrfan Selim. Selçuk Erem, Erem'e Selçuk'a selamlar. İhsan Yurttaş. Burak Gürsakal. Abi selam demiş. Serdar sıfır bir altmış üç Adana'dan selamlar. Samandıra'dan selamlar. Samandıra'dan selamlar. Sertancığım, annenin de anneler gününü kutluyorum. Sen anneler gününü kutluyorsun. Annenin de anneler günü kutlu olsun. Hüs- Niyazi Hüseyinoğlu ve Mehmet Demirbaş'ı Musa abisi çok seviyormuş. Aferin vallahi Musa çok seviyormuş. Evet.
Dinçer Azapan'ı D M manyağı yapın arkadaşlar. Kitleyin onun telefonunu. Kitlensin telefonu, kitlensin. Devamlı telefonu elinden düşürmüyor. Nurullah Kartal'a selamlar. Ela bin dokuz yüz üçe selam. Sinan abi Berlin'e selamlar. Emre yüz yetmiş on dokuz doksan. Abi selam demişsin. O kadar çok şey şeyim var mısın? Muzi Adana'dan selamlar. Sefa Bey yetmiş yediye selamlar. Mustafa Akan kardeşimi öpüyorum gözlerinden. Mustafa Akan'a selamlar. Mustafa Akan. Muskar. Arabanın uzmanı Muskar. Evet, Uğur yedi El'e selamlar. Grand Motormuş. Uğur yedi El. Uğur yedi El'e selam. Yine voleyi de kilitlediniz. Bolu Spor Süper Ligi demiş Erdi bin dokuz yüz. Sinan abi Anıl Özkan ve Pınar'a selamlar demişsin. Batu Jotic. Onur K. Kapadokya Onur'a selamlar. Burak Gürsakal'a selamlar. Şahino yirmi üç. Kaan Ayvalık, Ayvalık'tan selamlar. Yavuz Talha. Talha Yavuz'a selam. Süleyman Aktaş. Murat Sarıgül. Koçum benim. Adamın kralı. Murat Sarıgül. Başkanım Aylin Sarıgül'ün Anneler Günü'nü kutluyor musunuz? Kutluyoruz Muratçım. Aylin Hanım'ın da Aylin Sarıgül'ün kutlarız. Sen de kutlamış ol. Bizim Ömer'in annesi değil mi oluyor? Ömer Sarıgül zaten evlat o. Ömer Sarıgül bizden. Murat Sarıgül senin de aynı şekilde hanımının da Anneler Günü kutlu olsun. Aynı şekilde Aylin Hanım'ın da. Evet selamlar. Şu liseliler video attım abi yetenekler demişler. Sinan abi Zonguldak'a atıyorlar video atıyorlar liseliler. Çok atıyor. Biriktiriyoruz. Yayınlayacağız. Fransa'dan selamlar. Ömer yirmi sekiz yirmi dokuz. Ali Yekta Ayvalık'a selamlar. Burak Bey'e selamlar. Erencan Tolay'dan selamlar. Abi Yalova'ya selamlar demişsin. Ee, neden Murat yok eşin? Ha, o da Aylin Sarıgül. He. O da Aylin Sarıgül. Evet. Aylin Kotuyla karıştırmayalım ya. Karıştırdık. Ha tamam peki. O zaman Murat Sarıgül'ün eşi Aylin Sarıgül kardeşimin anneler gününü kutladık. Bütün annelerimizin zaten gününü dün kutladık arkadaşlar. Ve de Mitko kardeşim Mitko Miriç Boşnik, buradan Boşnak'a çok selamlar. Mit, Mitko'cum. Boşnak bir numara, sen de bir numarasın. Öpüyorum seni. Allah'a emanet ol kardeşim. Boşnik'e selamlar. İbrahim Erkal, anmak için bir şarkısını çalar mısınız? İnşallah yarın arkadaşlar. Herhalde unuttu arkadaşlar. Yalova'ya selamlar demişsiniz. Evet arkadaşlar unuttu herhalde. Selamlar Ayvalık'tan demişsin. Kilis'ten selamlar Murat Köseoğlu. Evet. Almanya'dan Doğan Ufak Söğüt'e selam. Bitti mi? İçeriden bağırıyorlar arkadaşlar. Bizi Serkan kesecek en sonunda. Evet. Kitlediniz mi Dinço'yu? Evet arkadaşlar. Allah'a emanet. Yarın inşallah Beşiktaş-Bursa maçı güzel maç olur. Hak eden kazansın, Beşiktaş kazansın diyelim. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet.